Geçtiğimiz hafta medyaya lüks otomobille işlenen bir kaza haberi düşmüştü. Ancak bu sıradan bir on sekiz yaş altı çocuğun gençlik heyecanıyla annesinin arabasını çalarak hayatının hatasını yaptığı bir kaza değildi. Annelik içgüdülerine sığınarak toplumdan affını bekleyen bir anne, Eylem Tok'un hayatına dair detaylar da ortaya çıktıkça şaşırmaya devam ediyoruz. on altı yaşında olduğu belirtilen T C isimli sıklıkla yaptığı gibi ailesinin lüks otomobilini alarak hız yapmaya çıktığında A T V ile gezintiye çıkan ancak araçları arıza yaptığı için emniyet şeridine çeken arkadaş grubuna çarptı. Bir çocuk babası Oğuz Murat Avcı hayatını burada kaybetti. Dört arkadaşı ise feci biçimde yaralandı. Kaza yapınca panikleyen çocuk annesini arayarak yardım istedi. Ancak anne Eylem Tok sadece çocuğuna odaklandığından yaralıların ellerindeki telefonları bile alarak çocuğunu alıp ortadan kayboldu. Aydınlık Gazetesi yazarı Gaffar Yakınca yazısında Tok'un dış dünyaya verdiği imaja dikkat çekti. Yakınca bakın neler yazdı. Şimdi aktaracağım sözler ünlü bir kadın yazar ve sanatçının geçenlerde kendisine ait bir serginin açılışında yaptığı konuşmadan bir bölüm. Lütfen sabırla okuyun. Birbirimizin gölgesiyiz. İyiler ve kötüler var dünyada. Kurşunlanarak, bombalanarak, yakılarak, dövülerek öldürülen yazarlar, sanatçılar iyi insanlardı. Ülkesini terk etmek zorunda kalan aydınlar iyi insanlardı. Onların savaşı kendileri için değildi sadece. Katillerin, düşmanların iyi bir yaşama sahip olması da dertleriydi. Ve şimdi bizler sorumluyuz. Tüm dünyanın iyiliği için savaşmış bu insanların mirası bize emanet. İşte bu yüzden birbirimizin gölgesiyiz. Breh breh breh. Ne laflar ama değil mi? Karşımızda insanoğlunun soylu direnişini haykıran tertemiz kalpli bir sanatçı var. Kurşunlananlar, yakılanlar, dövülenler. Ülkesini terk etmek zorunda kalanlar. Hepsi aydın, hepsi de iyi insanlar. Bir de onlara kötülük yapan kötüler var. Kim yahu bu kötüler derseniz, yazarımız Türkiye üzerine yazdığı romanında tarif ettiği bu kişilere Allah'ın piyonları diyor. Allah'ın piyonu kötüler. Kimsenin piyonu olmayan iyi insanlara zulmediyor. İyilerse o kadar iyi ki kendi katillerinin bile kurtuluşunu istiyor. Kadın yazarın hayata bakarken kurduğu şablon çok tanıdık değil mi? Nasıl gelmesin? Sonuçta endişeli beyaz sosyete ideolojisinin çelimsiz yansımasından başka bir şey değil. Kerameti kendinden menkul, içi boş, iyiler kötüler çelişmesi. Ama beyaz sosyete beyaz Türklerle sınırlı kalmıyor. Üzerine biraz Atatürk, biraz da ispirtizma, mindfulness sosu eklersen dalga dalga yayılıp belediye seçimlerini bile kazanabiliyor işte.
Nişantaşı'nda, Moda'da, Etiler'de, Beykoz sırtlarında. Boğaz'da ise çoktan kendi kurtarılmış bölgelerini kurmuş. Bir de atlı ve golflü sporların merkezi Kemerburgaz var tabi, unutmayalım. Zaten asıl olay da Kemerburgaz'da geçiyor. Dünyada sadece iyiler ve kötüler var. Biz iyiyiz, onlar kötü diyen bu yazar hanımın ismi Eylem Tok. Sosyete hanımlarına ağız, burun, meme vesaire estetik yaparak köşeyi dönmüş bir estetik cerrah ile evliymiş. Bu evlilikten bir erkek evlatları olmuş. Adını Timur Cihan Timur koymuşlar. Yok, Cihan Timur soyadı. Adı sadece Timur. Bu isim soyisim cambazlığı nasıl bir psikolojidir? Ona da şimdilik girmiyorum. İnsanlık namına polise gidip ifade verme gereği bile duymamış. İnsan iyi ki elinde silah yokmuş, tanık kalmasın diye bir de kafalarına sıkardı demeden edemiyor. İşte size bir zengin beyaz Türk masalı. Dünyada iyiler ve kötüler var diyorlar ya hani, neresinden isterseniz orasından tutun. Ayrıca bomba bir iddiada Tele bir yazarı Demet Cengiz'den geldi. Cengiz'in yazısına göre Eylem Tok'un Mihir adlı kitabının en çok satanlar listesine girmesi tarikat mensubu sevgilisi Rauf Baysal sayesinde olmuş. Cengiz'in iddiasına göre Eylem Tok'un Mihir adlı kitabının basımını üstlenen Hay Kitap, Süleymancılar tarikatına mensup Rauf Baysal'a ait. Kitabın tüm nüshaları satışa sunulduktan hemen sonra Baysal tarafından satın alınarak Türkiye genelinde dağıtıldı ve böylece kitap en çok satanlar listesine girdi. Cengiz yazısında ayrıca Baysal'ın kitabı bizzat yazdığı Eylem Tok'a hediye ettiğini iddia etti. Cengiz'in yazısından ilgili bölüm şöyle. Eylem Tok'un Instagram profilinde çok satan Mihir'in yazarı yazıyor. Mihri Hay Kitap basmıştı. Yayın evinin ortaklarından Rauf Baysal, Tok'un sevgilisiydi. Baysal, Mihir romanının dağıtımını gerçekleştirdikten sonra bir hafta içerisinde Türkiye çapında bütün kitapları satın alıp romanı çok satanlar listesine sokmuştu. Bunu nereden mi biliyoruz? Ne kadar tutkulu bir aşık olduğunu, aşkı için yaptığı fedakarlıkları anlattığı dostundan. Yine iddiaya göre romanı da bizzat Baysal yazmıştı. Audi marka bir araçla birlikte hediye etmişti. Lüks bir huy sanki. Eylem Tok kendi özgeçmişini her yerde tanınmış yazar olarak duyurdu. Tok'un özgeçmişi şu şekilde yer alıyor. Eylem Tok, Türkiye'nin tanınmış yazar, şair, senarist ve yönetmenlerinden biridir. İktisat ve psikoloji eğitimi aldı. Çok satanlar listesine giren romanlar yazdı. Ayrıca senaryosunu yazıp yönettiği filmleri pek çok uluslararası film festivalinde gösterildi. Kendini masalcı olarak tanımlayan Eylem Tok, çocuklar ve gençler için de kitaplar kaleme almaya başladı. Bunlardan ilki olan Dev ile Üç Cüce adlı romanı İngiltere'de yayımlandı. Kanada, Amerika gibi ülkelerde de aynı anda satışa çıktı. Eylem Tok'un farklı yayın evlerinden çıkan üç romanı var. Dev ile Üç Cüce yazarın ilk çocuk kitabıdır. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.